Yedinci notamız ve yedinci tuş Si, sekizinci notamız sekizinci tuş Do ismiyle çalınacaktır. Burada Si, Do ve ondan sonra gelen tuş Re. Si, Do, Re egzersizlerini göreceğiz. Bu bölümde Do majör gamda bir oktav seste parmak egzersizini çalışacağız. Do bir, Re iki, Mi üç, Fa tekrar birinci parmakla basarken üçüncü parmağımız daha mi'de duruyor. Fa, Sol, La, Si, Do ve geriye dönüşte beş parmak tekrar çalışıp tam tersiyle geriye dönüyoruz. Bir daha görüyoruz. Do bir, Re iki, Mi üç dururken Fa tekrar birinci parmakla arkadan atladı. Geriye dönüşte tam tersiyle geriye dönüyoruz. Bunu yaparken ritimle birlikte aksatmamamız gerekiyor. Bu bir oktavlık gamda önce üç, sonra beş, beş parmak, sonra tekrar dönüşte beş ve üçlü hareket diyebiliriz. Bu bölümde üç dörtlük yani vals ritmiyle bir parça örneği vermek istiyoruz. Ölçünün değeri toplam üç dörtlüktür. Orgumuzda vals ritmine bastığımız zaman ritimlerin toplam değeri üç dörtlük. Burada çok önemli olan şey e, parçamızda üç dörtlük ritmin birinci vuruşu kuvvetli, ikincisi hafif, üçüncüsü daha hafiftir. Kuvvetli vuruşun Ölçü başında mutlaka birinci sese, birinci notaya denk gelmesine çok dikkat edin. Yani diğer ritimlerde olduğu gibi valste de ilk vuruş kuvvetli bir sestir. Bunun portede birinci notaya ölçü başına denk gelmesine çok dikkat edin. Parçanın çalışını örnek olarak göstereceğim. Bu bölümde bir sekizlik nota değerleri, şekilleri ve nasıl kullanılacağı açıklanacaktır. Bir sekizlik notanın tek başına yazılışı sapında bir aksan vardır. Buna eş değerde bir sütun şekli de Y işaretine benzemektedir. Yarım vuruşluk dediği konu sürenin yarım saniye, yarım ritim değerinde olmasıdır. Bir dörtlük notanın içinde iki tane bir sekizlik vardır. İki tane bir sekizlik nota ayrı ayrı böyle yazılabilir. Üstten aksanı birleştirilip de yazılabilir. Bu çizgideki notayı mi notası olarak kabul ettiğimizde bir tane bir dörtlük, iki tane yarım değerinde bir sekizlik ve bunların tekrarı dört tane bir sekizlik nasıl çalınıyor bu satırı önce bir görelim. Bununla ilgili de bir değişik egzersiz çalışacağız. Buradaki çalışmamızda herhangi bir tuşta iki değişik zaman bir satırda kullanıldı. Şimdi bu zamanların farklı seslerde çalınmasını göreceğiz. Farklı zamanlarda bir dörtlüklerin bir ritim bir saniye, bir sekizliklerin de onun yarısı kadar değerinde olduğuna dikkat edelim. Tekrar mi kabul ettiğimiz bir seste dört tane bir sekizlik, iki tane bir dörtlük, dört tane bir sekizlik ve iki tane bir dörtlük sürenin kullanılması. Bu zamanlarla ilgili farklı seslerin çalışılması. Bu bölümde bir sekiz, bir dört ve iki dörtlük zamanların bulunduğu bir çalışma örneği vereceğiz.
Bu çalışmamızı sağ elde çaldıktan sonra sol elde de ikinci oktavdan başlayacak biçimde çalalım. Çalışmalarınızda notaların süreleri kadar mutlaka parmaklarınızı basılı tutun. Küçük zamanlarda parmaklar normal olarak değiyor. Fakat bir dörtlük, iki dörtlüklerde öğrenciler bunları erken kaldırıyor. Bu doğru değildir. Süresi kadar basılı tutmanız gerekir. Biz bu çalışmaları örnek olarak verdiğimize göre siz bunları çok çok tekrar edeceksiniz. Çalışmaların teknik seviyesi ilk dakikalarda hemen iyi olmayabilir. Siz çalışmalarınızı iyi oluncaya kadar tekrar edeceksiniz. Hiçbir nota yanlış, hiçbir zaman yanlış olmadan portenin tamamı akıcı oluncaya kadar ve ritim kaçırmadan çalmanız gerekir. Sol elle çalıyoruz. Seviyemizde bir parçayla çalışmamıza devam ediyoruz. Neşeli Ol Ki parçasında gene bir dörtlük, bir sekizlik, iki dörtlük zamanlar, sus, bu dersimize kadar öğrendiğimiz konular bir bütün içinde sağ elde çalınışı gösterilecektir. Sağ elde parça bittikten sonra parçanız hatasız çalınıyorsa sol elde akorlarınızı bol bol tekrar edip ondan sonra da çift el ikisi kendine ait görevleri yerine getirerek bir bütün halinde çift el sağ el parça sol el akorlarıyla icra etmeniz gerekir. Bu bölümde parçaya ait akorların bol bol önce ritimsiz sonra da ölçüleriyle çok çalışılması gerekir. Ondan sonra parçadaki eşlik yapılmalıdır.
Sol elimizdeki bu akor egzersizlerini bol bol tekrar etmeniz gerekiyor. Ondan sonra parçada ritmiyle birlikte ölçüsüyle parça içinde kullanmanız gerekir. Bir de çift el komple görelim. Parçada çift el kullanıldığı zaman son şekli görülmüştür. Ancak bu hale gelinceye kadar önce mutlaka parçanın sağ elde melodisinin çok iyi bir seviyeye getirilmesi gerekir. Sol elin de ayrıca mükemmel bir akor değiştirme seviyesine getirilmesi gerekir. Ondan sonra çift el kendine ait görevlerini yaptığı zaman bir bütünlük sağlanır.